3 Kuruş birinci bölümüyle ekranlara damgasını vurdu. İkinci bölümde ortalık karışıyor. Büyük bir isim ile anlaşma yapıldı. Birinci bölümde çok büyük spoilerlar verildi. Özellikle Efe'nin verdiği spoiler. Kartal'ı bekleyen şok olayları, ikinci bölümde yaşanacak olan bomba sahnelerin detaylarını bu videoda sizlerle paylaşacağız. Çok ince detaylar vardı bölümde. Hepsini öğrenmek için dikkatlice sonuna kadar izlemelisiniz videoyu. Başlıyoruz. Birinci bölümünde 6 reytingi geçen 3 Kuruş'ta ikinci bölümde bizleri efsane olaylar bekliyor. Öncelikle herkesin merak ettiği ÇP yazısının detaylarına gelelim. İrfan ile Kartal çocukluk zamanlarında beraber takılan arkadaşlarmış. Bunu zaten ikinci bölümde flashback sahnesi olarak gösterecekler. İrfan ile Kartal küçüklüklerinde işkence gibi olaylara maruz kalmış birileri olacaklar. ÇP yazısının her ikisinin de avucunun içine zorla yazıldığını göreceğiz ikinci bölümde. Efe ile Kartal ikinci bölümde anlaşma yapacaklar. Anlaşmayı yapan Efe ve Kartal İrfan'ı yakalamak için harekete geçecek. Ancak İrfan çok akıllı birisi olduğu için arkasında iz bırakmayacak. İrfan'ı yakalamaları bayağı zaman alacak diyebiliriz. Bir akşam bir iz bulacaklar ya da anlaşmanın şerefine bir türkü bara gidecekler. İrfan'ın herkese gösterdiği korkak bir yüzü var, bir türkü barda çalışıyor. Ve Kartal ile Efe'nin gittiği türkü barda İrfan'ın çalıştığı türkü bar olacak. Ancak hiç hesaba katmadıkları bir şey olacak. Mesut'un adamları Kartal ve Efe'nin karşısına çıkacak. Bunları zaten fragmanda gördüğümüz için atlayarak seri katil İrfan Kartal ile Efe'yi mekanda görünce türkü barın yukarısında saklanarak bekleyecek Kartal ile Efe'nin gitmesini. İrfan orada yakalanmayacak tabii ki de ama peşinde bırakmayacaklar. Bu arada setlere bizzat gitmeye devam ediyoruz. Anlık gelişmeleri hemen Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Set görüntüleri ve anlık gelişmeler için Instagram hesabımızdan da mutlaka takipte kalmayı unutmayın diyerek gelelim Aras Bulut İynemli haberine. Yaklaşık 3 hafta önce 3 Kuruş'un setine gelen Aras Bulut İynemli önümüzdeki günlerde yeniden çekimlere dahil olacak. Rating çok iyi gidiyor. Ercan Kesal gibi Aras Bulut İynemli'ye de 3 Kuruş'ta yer verilecek. Ercan Kesal 1. bölümde öldü. Erken veda etti. Ancak Aras Bulut İynemli bir bölümden fazla oynayacak. Önümüzdeki bölümlerde Kartal ve Mesut'un arasındaki savaş daha da kızgınlaşacak ve Mesut Aras Bulut'un canlandıracağı karakter ile görüşecek. Aras Bulut İynemli diziye bu şekilde giriş yapacak. Mesut'un da bir üst seviyesi var. O kişi de Aras Bulut'un canlandıracağı karakterde olabilir. Ancak bu ihtimal düşük bir ihtimal. Olacakları bekleyip göreceğiz. Ve ikinci bölümde 3 Kuruş'a iki büyük isim birden girecek. Geçtiğimiz günlerde büyük bir isim ile anlaşma yapıldı.
İkinci bölümde Bahar karakteri ortaya çıkacak. Bahar Kartal ile sevgili olacak. İkinci bölümde karşılaşan bu ikili aynı Efe'nin ve Leyla'nın yaptığı gibi konuşmalar yapacak. Leyla her ne kadar abisini koruyor gibi gözükse de bu ikili birbirlerine aşık olacaklar. Ancak bu bölümde Kartal ve Bahar aşkı doğacak. Aşk senaryosuna girecekler bu bölümde. Kartal ve Bahar aşkı gerçekten çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Ancak Bahar'ın babası çok büyük bir mafya lideri olacak. Hatta Mesut'un üst seviyesi büyük ihtimalle Bahar'ın babası olacak. Böyle bir ihtimal de var. Gelelim Bahar'ın babasını kimin canlandıracağına. Bahar'ın babası Nezih karakteri için birçok isimle görüşüldü. Ancak en sonunda Zafer Alagöz ile görüşen yapım Zafer Alagöz ile el sıkıştı. Nezih gerçekten çok acımasız birisi olacak. Bu bölümde diziye birisini öldürerek giriş yapması bekleniyor. Kartal ile Bahar'ın aşkına engel olacak mı? Bakalım izleyip göreceğiz. Bu arada Çukur'da oynayan bazı kişiler de 3 kuruşa gelmeye devam edecek. Aynı zamanda daha görmediğimiz karakterler var. O karakterleri canlandırması için önemli isimlerle görüşmeler devam ediliyor. Anlaşmalar yapılır yapılmaz sizlerle paylaşacağız. Kaçırmamak için hem de bizleri desteklerinizi göstermek adına kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bomba haberlerimiz bitmedi. Devam ediyoruz. Kartal ve Mesut'un arasındaki savaş kızgınlaşmaya devam edecek. Mesut ile Kartal'ın arasındaki çekişmeli rekabetin içine Efe de dahil olacak. Kartal'la birlikte olacak Efe. Birinci bölümde gözlerden kaçan çok ince detaylar vardı. Efe'nin verdiği büyük spoiler'dan önce ince detaydan bahsedelim. Kartal, Ruşen ve Şesu ile Çıngıraklı'ya dönerken Şesu radyodan Ay İnanmıyorum şarkısını açmış, Kartal çok sinirlenip zorla şarkıyı kapattırmıştı. İrfan ise bir anadan dünyaya gelen yolcu türküsünü infazını gerçekleştirmeye giderken ve işi bittikten sonra sürekli dinliyor. Bu ikilinin çocukluk zamanlarını göreceğiz ve bu şarkıların geçmişte duygusal bir anlamı olduğu ortaya çıkacak. İrfan psikopat olduğu için sürekli dinliyor, Kartal ise Çukur'daki Vartolu'nun Mihriban şarkısını duyunca delirdiği gibi deliriyor. Çukur ve içeride senaryosu kelimesi aslında unutmamamız gereken bir cümle. Özellikle bölümlerde duvarlara bakmayı ihmal etmeyin. Birçok kez çukur işaretini duvarlarda göreceksiniz. Efe'nin verdiği spoiler'a gelecek olursak da Halit ve Efe konuşurlarken Halit şahsileştiriyorsun oğlum yapma. Bak bu işin sonu kötü bitecek dediğinde Efe vallahi bekleyip göreceğiz abi, belli olmaz, belki bu filmin sonu mutlu biter diyerek büyük bir gönderme yaptı. Yani sonlarda Efe'nin hayatta kalacağını ve dizinin mutlu sonla biteceğinin spoilerını verdiler. Bu arada Ercan Kesal hemen öldü, birinci bölümden veda etti diyoruz ancak ikinci bölümde de üçüncü bölümde de Ercan Kesal'a yer verilecek. Nasıl olacak derseniz de flashback sahnesi olarak, yani geçmiş sahne olarak Ercan Kesal'ı izlemeye devam edeceğiz.
Bunu da belirtelim. İrfan ile Kartal'a geri dönelim. İrfan ve Kartal'ın küçük ihtimalde olsa kardeş çıkma ihtimali var. Bunu da belirtelim, bir kenara yazalım. Batu ise yine sarkıntılıklarına devam edecek. Ancak şu anda Batu ile aşk yaşamak isteyen birisi ortaya çıkmayacak. Efe ile Leyla'nın aşkı ilerleyince Batu kıskançlık krizine girebilir. Ama şansı yok. İleride tabi Batu'nun önüne de birisi çıkacaktır illaki. Yeni gelişmeler yaşandıkça yeni videolarda gelmeye devam edecek. Bizlere desteklerinizi göstermek adına kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayınız. Yeni videolardan anında haberdar olmak içinse abone olduktan sonra bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.